Herkese günaydın, güzel bir gün dileriz. Günaydınlar Metin Bey, nasılsınız?
Günaydın, sağ olun, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, isterseniz şirket haberleriyle başlayalım yine hızlıca.
Başlayalım.
Yine çok bir haberimiz yok zaten, artık seçimden önceki son işlem gününe geldik. Ee, bir Almat tarafında seans kapanışında haber gelmiş. Tekirdağ Malkara ilçesinde maden sahası bölgesinde e, bir tarla niteliğinde taşınmazı varmış. Bunun e, tamamının iki nokta altı milyon T L peşin bedelle satın alınmasına karar vermiş şirket. Bir satın alma haberi yollamışlar. Onun haricinde Aselsan tarafında haberler gelmeye devam ediyor. Yine uluslararası bir müşterisiyle arasında dokuz nokta dört milyon A B D doları tutarında bir satış sözleşmesi imzalamış. O taraftaki haber akışları devam ediyor. Ee, onun dışında bir de Avot tarafında haberimiz var. Ee, bağlı ortaklık Avot Altın Madencilik Şirketi'nin satışıyla ilgili İsviçre merkezli bir e, holdingle görüşmelere başladığını açıklamış. E, buradan gelecek haberleri tabii takip etmek lazım. Bu daha henüz çok bir şey e, nitelik hani şey teşkil etmiyor diyebiliriz. Onun dışında aslında çok da önemli bir haberimiz yok. Sizin ekstra değinmek istediğiniz bir haber varsa değinelim veya bizim hisse önerilerimize geçelim isterseniz.
Yani çok kısa piyasadan bahsedecek olursak şayet dört bin dört yüz yirmi yediden kapanış yapıldı.
Olur. Tabii.
Po- pozitif bir kapanış yapmayı dün e, de, başardı. E, son pozisyonlar ayarlanıyor e, diyebileceğimiz seçim öncesindeki son gündeyiz. Bugün çok büyük bir değişiklik olmaz ama işlem hacmi e, oldukça düştü.
Evet.
İlgi azaldı.
Hı hı.
Daha doğrusu ilgi azaldı demeyelim de herkes seçim sonrasına o kadar çok kilitlendiği için e, böyle pozisyonları değiştirecek bir şey de bulamıyor e, piyasadaki katılımcılar.
Herkes bir bekliyor. Evet.
Bundan kaynaklı bugün yine benzer bir şekilde sakin, belki hisse senedi bazında büyük marjlar yakalanabilir aşağı yukarı ama son gün olmasından dolayı çok hareketli bir piyasayla, endeks bazında çok hareketli bir piyasayla karşılaşmayız diye tahmin ediyorum.
Hı hı. Olmaz diye düşünüyoruz.
Gene iki yüz günlük hareketli ortalaması civarında bir fiyatlama yapıp pazartesideki artık şeyi bekleyecek, seçim sonuçlarını değerlendirmeyi bekleyecek.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, yani işte şeyden sonra, birinci turdan sonra yabancı sermaye de çıktı. Onların tekrardan dönmediklerini de görüyoruz. Ee, muhtemelen de hani bir sürede seçim sonrasında da ikinci turdan sonra da izlemeye devam edecekler diye tahmin ediyorum.
İzlerler birazcık daha. Hı hı, tamamdır. İsterseniz hisse önerilerimize geçelim. Bugün yine üç tane önerimiz var.
Geçelim.
E, Alarko, İşmen ve Türk Traktör önermişiz. Alarko'yla başlayalım.
Evet. Alarko'yu zaman zaman e, sorular olarak alıyor ve yorumluyoruz. Çok farklı bir şey söyleyeceğimizi, evet dün de yorumladık daha yeni ama bizim bugün bültenimizde tavsiye olarak koyduğumuz teknik tarafta e, dikkatimizi çeken e, bir görüntüsü şu.
Hı hı, dün daha yorumladık. <laughs> Evet.
E, yani mesela kısa vadeli ortalamasından destek bulup oradan alıcıların geldiğine şahit oluyoruz. Şimdi artık bundan sonra altmış üç nokta otuz burada e, ilk önemli direnç seviyesi gibi gözüküyor.
Şimdi iki yüz günlüğe. Hı hı.
Önce iki yüz günlük hareketli ortalamasının üzerine atıp orada kalacağına e, emin olacağız. Hani pozisyonları günlük grafiklere bakıp taşıyanlar için. Sonra da acaba bu üst bandın, kanalın üst bandına doğru bir hareket devam edebilir mi gözüyle izlemekte fayda var.
Hı hı.
Alarko'daki teknik görüntüdeki görüntü bu şekilde.
Evet. Hı hı. Dün de söylemiştik zaten, hani ortalamaların üzerine attığı zaman hareket belki hızlanabilir diye. Yine aynı görüntü devam ediyor.
Aynen. Diğeri İşmen.
İkinci hissemiz İşmen. Hı hı. İş Yatırım Menkul.
Evet. Bu Evet, yani bu şeyin şu kır, daha önce kırmış olduğu düşen trendi destek olarak birçok defa çalıştırdığına şahit oluyoruz.
Dün kırk yedi yetmiş altı kapatmış. Hı hı.
Onun altına geldiğinde hemen alıcı geliyor. Bu işte kırk üç nokta dört seviyesi. Burada artık destek seviyesi olarak çalışmış, teyit de almış. Ee, dolayısıyla hani e, yukarı doğru hareket. Bunun üzerinde kaldığı sürece bence yukarı potansiyeli her zaman için aşağı potansiyeline göre daha fazla gibi gözüküyor.
Koruyor diyebiliriz. Hı hı. Tamamdır. Son hissemizde Türk Traktör, isterseniz ona bakalım.
Evet, Türk Traktör'de e, bunu önceden çizdiğimiz bir düşüş, düşen trend vardı ama onu şöyle revize edelim. Burası daha anlamlı gibi geldi bana. Ee, burada da mesela kırdıktan sonra yine kısa vadeli ortalamasını destek olarak çalıştırmış. Hisse ilginin alakanın zaten hiç kesilmediğine şahit oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani bu kırmızı günlerde bile, yani düşüşle kapanan günlerde bile hisse belli bir seviyenin altına gelmemiş. Burada hacim de, evet hacim de var.
Hacimler de güzel.
İlgi alaka devam ettiğini de gösteriyor.
Hı hı.
Burada kısa vadeli düşük, düşük momentumlu da olsa bir yükseliş trendi oluşturmuş kendine. Ha, bu arada bu aynı dönemde piyasanın daha böyle kötü günler geçirdiğini düşünürsek net bir şekilde piyasaya göre pozitif yönde ayrışmış hisse Türk Traktör.
Tamamdır. Bültende de, e, zarar kes seviyesi olarak beş yüz altmış iki T L altmış kuruş demişiz. Onu da ekleyelim isterseniz.
Evet, aynen söylemekte fayda var.
Evet. Yatırımcı sorularına geçelim. E, ilk olarak bize Tat Gıda'yı sormuşlar. E, bu geçen gün zaten, e, haberi de vardı hatırlarsanız bir satılma durumu Koç Holding tarafında. Hı hı.
Evet, yani Tat Gıda ile ilgili yetkilendirme de yapıldı holding tarafında.
Hı hı.
E, satışla ilgili bir planlamaları var.
Evet.
<clears throat> Ya basından öğrendiğimiz kadarıyla da işte ilgilenen, e, alıcı olabileceğini düşündüğümüz şirketlerle ilgili de isimleri de geçiyor. E, bu kapsamda hisseye ilgi alaka devam ediyor. Ama şu son iki günlük hareket sanki e, bir kar realizasyonuna giden e, bir grup yatırımcının da olduğunu da gösteriyor bize. Şöyle bir şey var tabii, Tat Gıda satıldıktan sonraki takip etmeye de devam etmek lazım. Çünkü aynı zamanda yeni alacak olan stratejik ortak e, burada yeni büyütme çalışmaları, yeni yatırımlar, revizyonlar da getirebilir şirkete. Dolayısıyla satış işlemi hangi fiyattan, ilk başta hangi fiyattan gerçekleşeceği, çağrı olup olmayacağı gibi faktörleri takip edecek. Sonrasında da şirketin ne kadar yatırım yapılıp büyütüleceğine dair de e, ilgi alaka olmaya devam edecek, takip etmeye devam edeceğimiz bir şey var, grafik var ama hani kısa vadesi biraz böyle depresif, e, birkaç seans daha geçirebilir kar satışları sebebiyle.
Devam ediyoruz. Geçirebilir. Hı hı. Dikkat etmek lazım. Yine takip etmek gerekir.
Evet, burada, burada çok kısa vade teknikten ziyade şirketin geleceğiyle ilgili ne karar verilecek buna odaklanmak lazım.
Hı hı. Daha temel analiz tarafında bakıp daha orta uzun vadeli pozisyon almak gerekir o zaman.
Evet, evet.
Tamamdır. Bir maçı sormuşlar.
Ya B İ M e, hızlı çıkışının hızlı düşüşünü gerçekleştirdi. E, iki yüz günlük hareketli ortalamaya yaklaştıkça da ki orası aşağı yukarı yüz otuz bir buçuktan geçiyor. E, satışlar, satışların yavaşladığını, bir tepki potansiyeli ürettiğini görüyoruz hissede. Halen daha düşüş trendinde. Onda bir şey yok.
Hı hı.
E, seçim sonrası için şanslı görülen hisselerden bir tanesi şey olarak, yani taktiksel olarak değil ama e, yaptığı iş ve sektör itibariyle de e, ben temel açıdan beğenmeye devam ediyorum. Buradan bir tepki alım potansiyeli de oluştuğunu söyleyebiliriz. Yani yüz otuz bir buçuklar civarından e, bence denenebilir, yani tepki alımına oynanabilir burada.
Evet, iki yüz günlük ortalamamız. Hı hı.
E, ama öbür taraftan da hani kısa vadeli e, hareketli ortalaması elli günlüğü kesmiş, aşağı yönlü negatif gibi gözüküyor. Yani burada bir ilk önce trading fırsatı, yani bir alsat fırsatı gözüküyor. Sonrasında da yani yine şirketin büyümesine yatırım yapacak yatırımcıların ben burada orta vadede geleceğini, bu düşüşü bir alım fırsatı olarak değerlendireceklerini düşünüyorum.
Değerlendirmek gerektiğini düşünüyoruz. Tamamdır. Türk Telekom'u sormuşlar. Dün de bakmıştık ama sonra bir de Turkcell'e bakarız. <laughs>
Evet, Türk Telekom'la ilgili söylenecek fazla bir şey yok. Halen daha zayıf bir görüntüsü var. Kısa vadeli ortalamasının da altına kaymış. Şimdilik yani izlemede bulunmakta ve pozisyon açmamakta fayda var. Turkcell'e bakalım. Turkcell'de de görüntü çok da farklı değil. Sadece bir, bir, bir tık daha hani Telekom'a göre daha iyi bir teknik görüntüsü var.
Hı hı. Bir tık daha güçlü gözüküyor.
Orada da iki yüz günlük hareketli ortalama otuz nokta altıdan geçiyor. Buranın altına ben pek kayacağını tahmin etmiyorum. Çünkü hani şirket son açıkladığı yani birinci çeyrek bilançosunda da fena olmayan iyi rakamlar, piyasanın beklentisinin üzerinde bir sonuçlar almıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani pozisyon açmak için henüz daha erken ama e, ben, ben yine bu e, uzun vadeli ortalamasından bir tepki üretebilecek potansiyel olduğunu düşünüyorum Turkcell'de.
Tamamdır. Bana kızıyorlar Metin Bey neden Sanica'yı sormuyorsun diye. Çok kısa Sanica'ya da bakalım mı?
Ya şöyle çok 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 iyi bildiğimiz yeni halka arzlardan bir tanesi.
<laughs> Sonrasında.
Çok iyi bildiğimiz bir şirket değil.
Evet.
E, teknik açıdan da yeteri kadar verisi oluşturmuş olmayabilir diye <clears throat> onlar için çok söylenebilecek fazla bir şeyimiz bulamadığımız için
Hı hı. Bazı hisseleri değerlendiremiyoruz, görüyoruz ama
bazı hisselere, evet yani <clears throat> bilmediğimiz konularda da böyle burada atıp tutmak çok şey değil, doğru değil.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar, bunun üzerine çalışmakta fayda var. Önce bir çalışalım. Sanica'nın e,
En azından çok kısa bir şey.
ya teknik tarafa bakarsak şunu bir revize edelim daha önceden çizdiğimizi.
Zaten değerlendirmiştik önceden de.
Evet, bir konuşmuşuz, bir şeyler söylemişiz.
Hı hı.
Ee, burada çok değişen bir şey de olmamış. Hani biz düşen trend devam ediyor.
Düşen trend devam ediyor zaten. Bir düzeltme hareketi var.
Yani halka arzdan bu tarafa e, şu primi yaptıktan sonra e, bir türlü e, yani kendine yeni ilgiyi çekecek bir e, hikaye üretememiş. Ya da bilançosunu ben hatırlamıyorum e, ne kadar başarılı ne kadar başarısızdı.
Hı hı.
Burada kendine yeni bir hikaye üretememiş ya da bilançosundan kaynaklı dikkat çekici bir şey bulamamış yatırımcılar.
Hı hı.
E, buna paralelde <clears throat> Buna paralelde e, zayıflık devam ediyor. Hani ilk geçilmesi gereken seviye yirmi üç yetmiş. yirmi üç yetmişin üzerine atınca hani burada ilgilenmeye değecek bir şeyler var mı gözüyle bakmakta fayda var. Şimdilik zayıf.
Şimdilik evet, hala en son yaptığımız yorumdan farklı bir şey söyleyemedik deyip kapatalım.
Söyleyemedik, evet.
Aynen öyle. Ee, YouTube tarafından Tofaş'ı sormuşlar. Tofaş'a bakabiliriz.
Tofaş dün çok satışıydı. Yani en çok satış yiyen şirketlerden bir tanesiydi. Ee, burada da <clears throat> yani şu mesela yüz doksanın üzerinde bir kapanış yapmaması kötü olmuş hissenin. yüz doksanın üzerinde kapanış yaparsa burada tekrardan kendini yeni alıcıyı çekecektir diye düşünüyorum. Şunu kaldıralım. E, trendimizi. Bu yataydakini de çok anlamlı değil.
Hı hı.
Bunu da şey yapalım. Şimdi burada takip edeceğimiz seviyeler. E, bu arada şeyi <clears throat> şirketi beğendi, beğendiğimi temel açıdan da takip ettiğimi söyleyeyim. Yani hatta yatırım fonumuzdaki pozisyonumuzu bozmadık. Halen daha taşıyoruz.
Taşıyoruz.
Yılın ikinci yarısında, yani şeyden sonraki üçüncü çeyrek itibariyle ben şeyi de bekliyorum. Daha doğrusu kendi ifadeleriyle yanlış hatırlamıyorsam şeyi bit-, bitmesini bekliyorlar. Ee, bu Stellantis'in dağıtım iç pazara yönelik dağıtım işlerinin devralmasını yılın ikinci yılında, ikinci yarısında bekliyoruz.
İkinci yarısında. Hı hı.
Ee, dolayısıyla bu kadar çok araç alım talebi olduğu bir ortamda Tofaş fabrikanın tekrardan kıymetleneceğini ben tahmin ediyorum.
Evet.
yüz doksan sekiz T L var burada. Hani önce yüz doksanın üzerinde kalacak, sonra da yüz doksan sekizi aşacak ki buradaki yukarı doğru hareketin devam et başladığını gö- görebilelim.
Tekrar devam etsin diyebiliriz. Hı hı.
Ee, dediğim gibi hani hem iyi bir bilanço açıklamasını bekliyorum ben Tofaş fabrikanın araç talebinden dolayı, hem de ithal araçlarla ilgili hani bir e, distribütör gibi e, iş potansiyeline de kavuşacak iki bin yirmi üç yılının ikinci yarısında.
O zaman geri çekilmeler. Hı hı. Tamamdır. Konya'yı soruyorlar. Bir de ona bakalım. O da sürekli sorulan ama hani çok değerlendiremediğimiz kağıtlardan oluyor genelde.
Yani şöyle hani bedelsiz e, konuşulduğu zaman, bedelsiz verecek diye konuşulduğu zaman akla gelen şirketlerden bir tanesi.
Hı hı.
Çimentoların arasında hani işte Akçansa, Çimsa, Oyak Çimento gibi takip ettiğimiz temel verilerine baktığımız bir şirket değil.
Var. Evet.
Burada da yani satışların <clears throat> zayıfladığını, daha, daha çok hani alıcıların elinin güçlendiğine dair e, fena olmayan bir yeşillenme var grafikte.
Hı hı.
Gördüğün gibi. E, onun dışında haricinde de çok söyleyebileceğim benim fazla bir şey yok. Hani şurada yataydaki görüntüden çıkmaya çalışıyor.
Çalışıyor en azından.
Kısa vadedeki görüntüsü de fena değil.
Hı hı.
Ben olsam hani elimdeki pozisyonu satmazdım.
Hı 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 hı.
Belki hani ilgilenenler için söylüyorum. Belki iki bin altı yüz otuzun üzerine attığı zaman da tekrardan biraz daha güçlenecek bir şey var. Teknik görüntüsü var.
Tamam, teşekkürler. Ee, o da soruyorlar. Ona bakalım isterseniz. Twitter'dan yazmışlar.
ODAŞ son zamanlarda elektrik üreticilerine bir ilgi alakanın geldiğine şahit olduk. O kapsamda da bir hisse hareketlendi, dipten çıkmaya çalışıyor. Şimdi mesela kırmaya çalıştığı bir düşüş trendi vardı. beş altmış üzerinde kaldığı sürece alıcıyı kendine çekebilir ama <clears throat> bu, bu şeyi kırması biraz mücadele gerektiriyor. Çünkü burada epeyce bir dağılmış bir görüntü var. Yani küçük ellere geçmiş hisse, büyük ellerden satış yapılmış.
Hı hı.
E şimdi bunun toplanması epey bir zaman alacaktır. Burada sabır da ister. Açıkçası şey tarafında, üretim tarafında da ne durumda olduğunu da bilmiyorum. Bunu biraz takip etmek lazım. Yani e, üretim e, taraflarında ne durumdalar? Yani üretim e, devam ediyor, şey yapıyor mu? Tam kapasite devam ediyor mu? Bunu bir incelemek lazım. Onun için benim çok söyleyeceğim bir şey yok.
Hı hı.
E, yani bu hisseyle ilgilenenlerin biraz sabırlı olması lazım. E, çünkü burayı kırması, kırdıktan sonra da belli seviyelerde kalması biraz e, zaman alacak.
Zaman alabilir. Evet evet kesinlikle. <coughs> Onun haricinde gübre fabrikalarını sormuşlar.
Gübre teknik açıdan e, güçlü kalmaya devam ediyor. Yani burada olan pozisyonlar bence bozulmamalı. E, yeni pozisyon almak için de fırsatlar veriyor.
Hı hı.
Bunda da zaman zaman e, fırsat oldukça da konuşuyoruz. Şöyle kısa vadeli bir yükseliş trendi devam ediyor.
Yükselen trendimiz var.
Evet, yani bu olan pozisyonlar bozulmasın, yeni ekleme yapmak için de geri çekilmeler kullanılsın diye düşünüyorum ben de.
Hı hı. Bozulmayıp korunabilir. Tamamdır. Tezol'e bakalım.
Tezol'da da yine e, fena olmayan bir görüntü var. Burada şirketin kendi yeni yeni bir fabrika açacaktı ve onun e, bu sene içerisinde faaliyete geçmesi bekleniyordu diye hatırlıyorum. E, hisse güçlü, teknik olarak da gayet iyi, ortalamalarını da üzerine atmış, e, talep de görüyor, e, alıcıların da güçlendiğini şahit oluyoruz. E, dolayısıyla hisse sanki düzeltmesini bitirip tekrardan yükseliş denemesine başlıyor.
Yine bir yükseliş kanalı oluşturacak gibi gözüküyor.
Evet, pozitif bir görüntüsü var.
Hı hı. Tamamdır. İş G Y O'yu sormuşlar yine. Bu da aslında çok değerlendirdiğimiz hisselerden değil. Çok sık bakmıyoruz.
Ya G Y O'larda şöyle, hani bu seçim sonrasındaki e, yine gayrimenkul e, projelerinin e, talep göreceğini, mevcut konjonktürün devam edeceğini, ekonomi yönetiminin yine inşaat projelerine e, ve işte inşaatlara e, özel e, önem vereceğine dair bir beklenti oluştu. Dolayısıyla G Y O'lar e, şeyden sonra e, bence e, seçimi şayet hani e, mevcut iktidar kazanacak olursa ikinci turu, bence ilgi alaka görmeye devam ederler. Çünkü hani emlak üzerine bir ekonomik canlılık e, beklentisi oluşturuyor.
Hı hı.
Bunların da G Y O'lara yarayacağına dair bir beklenti oluşuyor. Bence takip etmek lazım. İş, İş Gayrimenkul de e, bu işi güzel yapan, başarılı yapan e, şirketlerden bir tanesiydi. Geçen yıl işte talihsizlik olmuştu. Şöyle hani aşırı pahalanmış fiyatlardan e, düzeltmesini oldukça sert yaptı ve yatırımcısını da üzdü.
Çok sert, evet. Evet.
O yüzden buradaki yani mesela e, dağ, dağıtımın sonrasında toparlanması da zaman oluyor gördüğün gibi. E, şimdilik taban yapmaya çalışan bir görüntüsü var.
Hı hı. Dip oluşturmaya çalışıyor gibi gözüküyor ama dediğiniz gibi seçim sonrası bakılabilir.
Evet.
V K G'yi de sormuşlardı aslında. O zaman ikisi için ortak bir yorum diyebiliriz bence.
Hepsi için ortak bir yorum diyelim. Yani içerisinde çünkü çok farklılıklar gösteriyor.
Hı hı.
G Y O'lar arası hepsi bir değil.
Evet. Evet.
E, sırayla bence talep geleceklerdir.
Hı hı, hı hı.
E,
Tamamdır. Şişeyi sormuşlar.
Vakıf G Y O.
Şişeye bakabiliriz. Bizim yine beğendiğimiz hisselerden.
Evet, şişe yani birinci çeyrekte e, şaşırttı. E, beklentinin üzerinde bir e, sonuç açıkladı. Ama gördüğün gibi burada mesela e, iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında işlem görüyor. O üstüne, üzerine atamadı.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani bu sene muhtemelen geçen yıla paralel bir kar e, açıklayacak diye ben tahmin ediyorum.
Hı hı.
E, marjlardaki daralma e, devam edebilir. E, dolayısıyla reel olarak karını artıramadığından dolayı piyasanın böyle bir şeysi var, bakış açısı var. E, burada biraz ilgi alaka kesilmiş gibi bu sebepten dolayı ama orta uzun vadede ben takip etmeye devam edeceğim.
Hı hı. Takip edip şey yapmayalım.
Ama biz pozisyonumuzu kapatalı çok oldu. Yatırım fonumuzdaki, portföyümüzdeki Şişecam pozisyonumuzu kapattık tamamen bu gerekçeden dolayı.
Hı. Hı hı.
Ee, ama hani şu kanalın alt bandına falan gelecek olursa bence oralardan alım denemek lazım.
Oradan belki alım fırsatı yaratabilir diyebiliriz o zaman. Ee, YouTube tarafından Akbank'ı sormuşlar. Yine genel bankacılığı da konuşmuş oluruz böylece.
Evet, Akbank'ta e, bu sert satışlardan sonra bir toparlanma şeysi olmuş.
Hı hı.
Ee, özellikle bu hani uzun vadeli ortalamasının altına kay-, kay-, kayınca bunu bir fırsat olarak değerlendirenler olmuş.
iki yüz günlük, evet.
Bankaların tabii işleri zor. Ee, mevcut ekonomi politikası da devam edecek gibi gözüküyor. Bir takım değişiklikler olacak mı olmayacak mı? Zaten temel tarafta en çok merak edilen konu o.
Evet, ona göre aslında biraz belirlenecek.
Ee, evet, yani hem yabancı yatırımcının tavrını anlayacağız hem de şeyi anlayacağız. Sektörün ne kadar e, bir yük altına girip girmeyeceğini anlayacağız. Dolayısıyla biraz böyle bu hani kısa vadede şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Hani buradan bir alım fırsatı da veriyor. Buradan bir tepki gelirse şayet ki hani ki hiç kimse şey diyemez. Hani on altı liraya, on altı buçuk liraya git, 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 gitmez bu artık bu kadar satış yedikten sonra diyemez. Çünkü hacim, hacimli düşüyor hisse.
Evet.
Hı hı.
E, ama bence hani e, buradan bir tepki alımına oynanabilir. Bunun için de <clears throat> stop loss'unu da mesela on üç doksana koyup buradan bir pozisyon açılabilir.
Yakın tutmak lazım. Hı hı.
E, yakın tutaraktan böyle bir fırsat veriyor gibi düşünüyorum ben.
Hı hı.
E, bankaların geneli içinde konuşacak olursak.
Genel olarak söyleyelim çünkü çok soruluyor.
Evet.
Halkbank yazıyorlar, Vakıfbank yazıyorlar.
Aynen.
Hepsini Akbank'ın grafiğiyle toparlamış olalım. Son olarak bir de isterseniz kontrolmatiğe çok kısa bakalım. Zaten süremiz doldu.
Kontrolmatik e, burada hani e, düzeltme içerisinde, orta uzun vadeli düzeltme içerisinde olduğunu söylemeye devam edeceğiz. E, çok şey değil, yani ortalamaların altında olması bence burada çok sorun etmemiş gibi gözüküyor.
Evet, ortalamaların altında.
Burada halen daha beklentilerini realize etmesini bekleyen, hani beklentilerin gerçekleşmesini bekleyen bir yatırımcı kitlesi buradan ayrılmamış. Ee, ama bunların önümüzdeki üç yıllıktaki bu büyümenin de önceden fiyatlandığını, temel olarak hissenin çok ucuz olmadığını da belirtmiş olalım.
Hmm, tamamdır. Teşekkürler. Çok sağ olun Metin Bey. Ee, o zaman önümüzdeki hafta pazartesi e, bütün seçim sonuçları, seçim gündemi ortadan kalkmış bir şekilde görüşmek üzere diyelim.
Evet.
Ee, herkese şimdiden iyi hafta sonları dileriz.
Görüşmek üzere.
İyi günler.
Philip Mobil. Bilişim ve finans, mobil platform teknolojisinin doruk noktasında bir araya geldi. Artık sadece Borsa İstanbul'da değil, dünya borsalarında da her türlü işlemi tek bir platformda yapmak mümkün. Tek platform, tüm dünya. Bu teknolojiyle tanışmalısınız.